Gayrimenkul danışmanları Instagram'da boşa kürek çekmeyin. İşte doğru strateji. Eğer Instagram'da sadece Reels paylaşarak müşteri bulabileceğinizi düşünüyorsanız büyük bir hata yapıyorsunuz. Çoğu gayrimenkul danışmanı bu hataları yapıyor ve farkında bile değil. İşte o hatalardan 5 tanesi. 1. Sadece Reels paylaşmak. Reels önemli ama tek başına yeterli değil. Hikayeler, postlar ve DM stratejisiyle de desteklenmeli. 2. Harekete geçirici mesaj kullanmamak. Bana ulaşın demediğin sürece kimse kendinden size yazmaz. İnsanları bir yere yönlendirin. 3. Açıklamalara önem vermemek. Açıklamalar bilgi vermek için değil, Instagram SEO'su açısından önemli. Ayrıca doğru yazılmış bir metin insanları aksiyona geçirebilir. 4. Kanca kullanmamak. İlk 3 saniyede dikkat çekmezseniz videonuz izlenmeden geçilir. Şaşırtıcı bir soru veya ilginç bir kelimeyle dikkat çekin. 5. Uzun videolar çekmek. 60 saniyeden daha uzun olan videolar özellikle soğuk kitleler için verimsizdir. Kısa, net videolar çekin. Bu hataları yapıyorsanız Instagram'da boşa kürek çekiyorsunuz demektir. Eğer gerçekten işe yarayan bir strateji öğrenmek istiyorsanız yorumlara strateji yaz, sana gayrimenkul danışmanlarına özel Instagram strateji rehberini göndereyim. Bunun gibi daha fazla içerik için beni takip etmeyi de unutma.